Bugün benim için ikinci bir hayat başlıyor.
Kızlarım. <laughs> Ali işini çözdüm. Artık Ali Ferit'i dünyanın en iyi insanı filan zannediyor. Sizin neyiniz var ya hiç? Gülmüyorsunuz.
Zehra patlamış. Semiha'ya kendini sevdirememiş.
Hiç mi?
Hiç sıfırdır, var olmayan. Bu durum daha çok eksi diyebiliriz. Nefret ediyor yani.
Ay kesin beni severdi de hiç kısmet olmadı biliyor musun tanışmaya?
Yazık ya. Zehra çok bitik görünüyordu. Sakral çakrası da zayıf zaten kızın. Gider gitmez yatacağım dedi. Peroş nazar işitmemek için.
Ferit.
Ferit mi? Ne diyor? Muş.
Ferit 9'da buluşmak istiyormuş.
Bana da öyle diyor onda.
Benle de 11'de görüşecekmiş.
Ay ben heyecanlandım biraz galiba.
Artık siz kuzen mi çıkarsınız, ne çıkarsınız? Acaba ne uyduracak?
<laughs> Kızlar, Ferit'in yalanlarına hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs>
Affeder misin bilmiyorum ama sana karşı dürüst olacağım Serap. Aslında bunu anlatmak o kadar zor ki ben sana karşı hiçbir zaman dürüst olmadım Nihal. Farkındayım, seni üzdüm, kırdım, canını yaktım. Ama Allah benim belamı verdi sonunda. Ben seni aldattım. Hem de ev arkadaşınla. Ve evleniyorum. En azından bir kez olsun sana karşı dürüst olmak istedim. Hoşça kal.
Biliyorum artık bunları söylemek için çok geç ve farkındayım, belki hiçbir şeyi değiştirmez ama sadece sen bil istiyorum. Son günlerde yaşadıklarımdan sonra fark ettim ki benim için önemli olan sadece senmişsin. Ama seni kaybettim. Ve seni sevdiğimi kaybettiğimde anlayacak kadar salakmışım. Elveda. Kalbim hep sana ait olacak.